Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün Christmas Big Bass Bonanza'da şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Sağlam bakiyemiz var. 20.000 liralık bir bakiyemiz var. İnşallah güzel bir oyun olur. Güzel bir kazançla ayrılırız bugün buradan. Ayrıca yüksek betten çevireceğim arkadaşlar. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açıp video like atmayı unutmayalım. Öyleyse gelin şimdi geçelim oyunumuza arkadaşlar. Şöyle 300 TL bir çekelim. 300 TL'den çevirmeye başlayacağım. İnşallah oyuna erken girer. Kasayı eritmeden. Şöyle güzel bir vurup kaçalım buradan. Of, çok güzel. Çok güzel. Oyunun başında hemen bağlamamız geldi. Hadi bakalım şöyle sağlam bir vurup gidelim buradan. Yani bu ara ödemeleri yapması çok iyi. Çünkü kasayı çok hızlı eritebilen bir oyun olduğu için. Ama bizim için önemli olan erkenden oyuna girmek. 3 taneyi yakalamak. Gördüğünüz gibi kasa çok hızlı bir şekilde eriyor. Yani bir an önce oyuna girmemiz lazım. Of, bak buradan mükemmel geldi. 15.000 süpersin. Bunları yap arada bak. Bunları yap. Şu anda kasamızın üstündeyiz. Bu çok iyi bir şey. Bu oyunun bu ara ödemelerine hastayım zaten. Onlar olmasa zaten bu oyun oynanmaz. Ama gir artık şu oyuna. Hadi artık. İşte bu. İşte bu, girdik. Güzel. Güzel. Gönder gelsin. Yani minimum çarpı 2'ye geçersek bizim için çok iyi olur. Çünkü yüksek betten giriyoruz. Yüksek betten çarpı 2'yi yakalarsak güzel ödemeler alabiliriz. Ama boş geçiyor. Bu boş geçmeler hiç iyi değil ya. Bu oyunun da böyle bir huyu var işte. Bazen bomboş geçebiliyor yüksek betten girdiğinde özellikle. Ne geldi buradan? 2100 geldi. Yani kasamızın üstüne çıktık. Önemli olan da zaten kasanın altında olmamak. Hadi bir tane daha öde artık ya. Yüksekten aç, fazla aç. 1, 2, 3, 4. Güzel, yüksek. Çok iyisin be. Çok iyisin abi. Bak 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 ne geldi bak. Bak ne geldi. 10.500. Bunu yapacaksın işte. Çarpı 2'ye gelsek daha güzel olacaktık ya. Ver 350'den. Aynı betten çevirmeyeceğim.
20K'nın altına inmeden oyunu alırsa süper olur. İnşallah inadı tutmaz. Bazen inadı tutuyor, girmiyor. Çok güzel be. Ulan var ya. Bu ya, bu ya. 20K'nın altına girmeden dedim. Oyuna girersek süper olur. Mükemmel oldu. Güzel bir ödeme bekliyorum hadi. Az önce çarpı 2'ye taşımadım. Bu sefer istiyorum çarpı 2'yi senden. Çok güzelsin. Çok güzelsin. 3.5'u aldık. Harika. Boş. Bu da boş. Çarpı 2'ye taşımayacak yine belli oldu. Bu da boş. Şuraya bak ya. 7000, 7000, 5250 versen ne olur ya. Ne geldi buradan? 2450. Düşüklere veriyor. 3 spinde 2 tane vereceğini zannetmiyorum. Geldi bir tane daha. 2 spinde. Hadi lan 2 spinde bir tane daha vereceksin. Bir tane. Bir tane lan. Of, geldi. Geldi. Çok güzel. Çok güzel. Hadi şuradan sağlam bir ödeme. Hadi. Gelsin. Gelsin. Şuraya bir gelse çarpı 2 ödemeye bakar mısın ya? Tamam. Tamam. Çok güzel yere geldi. Ne aldık? 10.500 geldi buradan. Güzel güzel güzel. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 14.000 de böyle aldık. Devam. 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 Hadi lan. Çarpı 3'e gider miyiz be? Çarpı 3'e gider miyiz? Hadi. Hop. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ödemeye bak. 14.000 de böyle geldi. Ulan 3 spinde bir tane daha ver, şu çarpı 3'ü görelim. Hadi. Hadi gözünü seveyim hadi. Çok güzel be. Çok güzel be. Çok güzel be. 3'teyiz. 3'teyiz. Ulan bir de 10'a gidiyormuş var ya. Bir de 10'a gidiyormuş. Yıkılır burası. Yıkılır. Hadi. Son spinde var mı? Yok. Gönder. Hadi lan. Bir çarpı 10'a taşırsam var ya. Deli gibi alırız. Deli gibi. Boş geçiyor. Of. Of şuraya bak ya. Yok daha imkansız bir şey ya. Taşımaz çarpı ona. Ödeme yapacak mı ona bakalım.
Bomboş geçtiğini biliyoruz. Yani bomboş geçiyor 10 spini de bunu yapıyor. Ve onlardan bir tanesi herhalde daha ödemedi hiç. Hah, geldi bir tane. Tamam, en azından buradan güzel ödeme alacağız. Güzel, 12.600 aldık. Ulan son spinde de ödesene be. Hadi son spinde de öde. Hadi lan. Vermedi. Vermedi ama süper oldu. Çok güzel ödedi. Durduralım. Kesinlikle devam etmem. Alacağımı aldım. Artık kaçma zamanı geldi. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.